Merhabalar, hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi milli takımımız Avusturya'yı eledi. Ben de o akşam yayın açtım. Bu yayında da gaza gelip yedi yüz yirmi beş K'lık paketi açmak gibi bir hata mı yaptım acaba? Şimdi bunun cevabını göreceğiz. Bu videoyu da çekerken neden çekiyorum? Çünkü yine eşek gibi kaydetmeyi unutmuşum. Kaydı başlatmayı unutmuşum. O yüzden bir video çekiyorum sizlere. Açalım bakalım, yedi yüz yirmi beş K'lık paket geliyor. Hadi güzel bir şey gelsin. Greats of the Game garantili paket zaten bu. Çok fazla para verdim. bir buçuk milyon vardı. Ve Zambrotta, yanında ise Ashley Cole geliyor. Sağ ve sol bek alıyoruz. Bu sene oyunda zaten sağ ve sol bek bolluğu var. Maalesef kaybediyoruz. Yani iki yüz elli, üç yüz K, beş yüz K civarında bir paket oluyor bu paket. Hemen arkasına bir tane doksan üç artı yapıyoruz. doksan üç artıdan da bu sefer Mudryk ve David ikilisinden birisini alacağız. Buradaki tercihimiz de David oluyor. Takımımızı kurup maçlarımıza başlayacağız. Bu hesapta yaklaşık üç aydır oynamıyordum. Ve Chavinga'yı B tier'a koyduğum için herkesten özür diliyorum. Chavinga net bir şekilde A tier'lık bir oyuncuymuş. S biraz iddialı olur ama A tier. Bir de Nico Williams transferi yapıyoruz. Ve V L'mize başlıyoruz arkadaşlar. Bundan sonrası sizlerle. Çok teşekkür ederim. Eşek gibi kaydı başlatmayı unuttuğum için buraları böyle sesle geçmiş oldum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Taktikler de Kick tarafında var. Instagram Reels'ta var. Onları da aşağıya link olarak bırakırım. dört dört iki taktiklerimi paylaşırım. İyi seyirler. No, çok kolay gol. Chavingam'da benim bitiriciliğim var. At şu pası artık ya. Düşündüm kalede bir çocuk olduğunu. Hocam penaltı, kırmızı kart vermiyorsun genelde. Vermedin. Nice. Barcola. beş yedik savunmayı ya. O iyiydi. Öyle bir çalım var lan oyunda. Aa. Beki çıkarma. Ya ha ha ha.
Dedim ve gol attı adam. Benim gibi öngörülü olacaksınız. Eee? Aa, yedim gollere bak. Chavinga. Barcola tarafını işledik bayağı ama. Hayır Emre. Ya ne kadar kötü oynuyorsun ya. Chavinga. Zor maçtı ya. Dın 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 dın. Nunez, Kane kim geliyor? Barcola. Bunlar kartları niye basic oğlum bu adamın? Orta sahası falan full basic. David Amasa ile son maçımız. Onun yerine Torres koyacağız. Barcola büyük oynamaya gelmiş ya. Salıyorum David'i. Torres. Ama savunma hattımız iyi bence, değiştirmeyin. Güzel. Merkezde bulduk Torres'i. Barcola gider mi? Lan oğlum geçmişim. Gol neyse. Xabi Alonso. Şuna niye Orkun Işıtmak yazdınız hala anlamıyorum. F C yirmi dokuz çıkacak, ben anlamayacağım büyük ihtimalle. Hapşuramadım, geçti geçti. Gelecek ama tekrardan. Çimlerde oturduk ya. Hemen alerji tutuyor. Lol. Gole bak. <laughs> Niye pas verdim acaba sonda?
Yedik belliydi. kırk beş. Kesmesin. Ya Vitinha, L bir çıkan trait'in var oğlum. Düzgün at bari ya. Ne varsa Barcola'da var gerçekten. Ya senin var ya ben. Ona mağlubiyet saydı, bana hiçbir şey saymadı. Boş boşuna oynadık. Hı. Vallahi helal olsun rakibe. Gerçekten gecenin bu saatinde bu kadar pas yaptı. Konsantre oynadı. Bir şey diyemiyorum. Saygısızlık yapmak istemem. Anlam veremiyorum ama bir şey demek istemiyorum. Barcola, Füllkrug ve Garnacho. Öyle kayılır mı orada ya? Nice. Wow man. Yokluktan gol yedik ya gerçekten. Hiçlikten. Çok iyi ya. Çok iyi. Güzel. Gitti. Chavinga'yı ben B tier'e koymuştum arkadaşlar. Herkesten özür diliyorum. Ben bu oyundan anlamıyormuşum. Aha. Verdi Klaus. N'Koudou falan var adamda. Neyle karşı karşıyayız? Maç salmaz mı? Saldı. Kral hareket. Kral hareket hocam. Aynen bir maçta konsolu kapatıp giden adam yüzünden Torres'imiz eksildi. Bisek doksan rating. Bu adamı zorluklar yaşatırız.
Bradley Barcola. Adamın switch'in hatalı olduğunu görüp oynadım bu arada. Yoksa oynamayacaktım orayı. Yanlış switch attı. Yanlış atmadı gerçi. Kendi bilinçli yaptı da. Biz bakıyoruz switch'leri kimde nerede. Hocam atar mısın? Mükemmel. dört dört gün en sevdiğim yanı bu işte. Merkezdeki önce bulabilirsen kanattan. Çok tehlikeli pozisyonlar yakalayabiliyorsun. Switch alamadık. Eşikoğlu. Benim hatam ya. Gözlerim yanmaya başladı. Çavinga'ya bak bir de. Taha aynı benim de biliyor musun? Gözlerimin ama uykum yok. Biliyorum şimdi kapatsam yayını mesela uyuyamayacağım hemen. Çok kolay goller yedik bu maç. Devam. Yok mu offside? Hak etmedik bence maçı kazanmayı ama. Ne yalan söyleyeyim şimdi. Daha iyi oynadı benden ya valla. Ama keşke bu maç Foden'u almasaydım oyuna. Arnold Ballack oynuyor. İlginç bir orta saha pek görmediğimiz. Makine. Bonmati, Valverde, Rodrigo, Puşkaş, Barcola. Puşkaş'ı var adamın. Eski FIFA oyunlarını açıp oynayamıyorum ya. Yok. Yok hocam. Güzel gelmiyor ya. Eski oyunlarda mesela çok kült oyunları bile oynadığın zaman ilk başta bir çekici oluyor, sonra diyorsun ki eskimiş artık. Sonunda ya. Oh. Ösöbe Torres'den daha iyi maalesef. Gole bitsin Umut Bulut.
Bir maç deneyeceğim bana söylüyor. Ne kadar fark var. Ağırlaşıyor anlamsız bir şekilde. Anlamıyorum. Rosario F C. Gel bakalım. Beşli mi oynuyorsun? Vay vatan haini. Ya bu adam böyle önce o kadar belliydi ki. Ben niye savunmadım ki orayı? R birde basıp koşup duruyor sadece. Başka yaptığı bir şey yok. Çek şimdi. Şimdi bunu da çek. Ösöbe iki gol hemen. Gördünüz mü? Torres patates. Eh be. Onu da alıyordu var ya. Güzel çalım bu arada. Alıyordu ama kaleci. Ekstra olacaktı olsaydı. Uh. Kimse hata yapmıyor. Acele etmiyor. Felix Barcola, Neymar. Neymar'ı var. Biraz kıvrak oynuyorsa sıkıntı yaratır bize. Güzel. Hocam Neymar sıkıntı, o yüzden dikkatli oynamamız lazım sadece. O ne lan? Yapma. Uykumuz geldi, uykumuz. <laughs> Gole bak. Eh be, eh be kardeşim. Ya çekilmedim. Ah. Penaltı mı? Lol. Çık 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 Barcola. Onu da geçtin. Çok iyi, bir daha. Mükemmel. Nico Williams. David fena değil. Yoksa böyle başlıyorum. Duruma göre David alıyorum. Güzel takım var bu arada. Bozuk. Net bozuk. Ah be Nico. Ah kuyut attı. Vallahi güzel. Torres hantal ya maalesef. Of, Saliba, Ruben Dias. Stoper attı. Fenali. Atarız bu adamı rahat. Attık bile.
Şöyle bir şut çekemiyor Torres'le. Emre Kayır. Ölse bile vuracak illa. Nice. Yakaladım seni. Çok iyisin be Barcola. Aha quit. Vallahi en kritik maçta. Unutmadan. Gerd Müller. iki yüz elli liraya on dokuz bin lira alacaktı ve Türkiye'nin iki buçuk üstü iki oynamış. Pardon, üç buçuk üstü iki oynamış maça. Barış Alper yatırdı onu. Brezilya maçı alırsa on altı K. Hadi hayırlısı ya, inşallah gelir. Her gün yayın açmaya çalışıyorum. İşte sabah kalkıyorsun, spor mupor yapıyorsun. İşlerin oluyor gün içinde derken yayınlar hep ilk yedi maçlarını geçiyor. O yüzden takip edemiyorum. Euro maçlarını da mesela Copa Amerika'da artık uyuyoruz normal olarak. Hemen ya, hemen. <laughs> Aa. İğrenç goller attım bu adama. <laughs> Üzüldüm, hayır. Umarım daha iğrenç goller atarım. Oha, pasa bak. Nico Williams'ın mükemmel pası. Nico Williams'tan <laughs> mükemmel hareketler de bu goller ne ya? <clears throat> Haaland, Barcola, Renato Ginola. Ulan Chavinga. Aferin Chavinga. Aferin kızım. Güzel çalım hocam. İnce hareketlerin hastasıyız.
Hayvansın Rüdiger ya. Valla alacaktı normalde onu Renato. Rüdiger olmasa alırdı bence. Zor gibi. Nico. İşte bak burada mesela bekleyip başka bir oyun kurduğunuz zaman çok daha iyi oluyor. Benim gördüğüm mesela Div dört ve üzeri oyuncular hep bu hatayı yapıyorlar. Orada tekrardan zorluyorlar. Cordoba iyidir ya. Fena değildir. Bakalım takıma. Luis Diaz. Enzo Xabi. Ben de mesela Enzo'yu çok tutmuyorum ama ya çık bir tane sal maç öyle git bana. Ona ihtiyacımız var bir tane maça be. Suez F C. Dün dışarıda mıydım? Dün akşam. Halı sahadaydım. Simmons, Barcola, Smith, Messi. Hadi bakalım. Hincapié fena bir oyuncu değil. Bal. G. Ay çok kötü çarptı Van der Sar'ın kafası be. Üzüldüm. Yeme be. Bitirmiştik ya. Daha ne kadar gidebilirsin topla canım? Kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Topu niye çıkarmıyorum ki oradan, hala Xabi Alonso'ya yanıma vermeye çalışıyorum ya. Çok önemli, çok önemli. Devam. Çok zorlama Emre Kayır. Haydi yaparsın. Yapma ya. Chavinga. Biraz ters ayakta yakalamış olabilirim rakibi. Hayvan Allah hayvan Rüdiger, bravo. Ben oraya oynar mıyım sence? Bende o göz var mı kardeş?
Oh. Rank bir, on dokuz galibiyet. Evet, bu hafta oynadığım en kötü takımla on dokuz yaptım. Yine şaşırtmadı. <laughs> Evet, bu hafta oynadığım en kötü takımla rank bir geldi. Bakalım ödüllerimiz nasıl olacak. Saat şu an dört buçuk. dört buçuğa kadar FIFA oynadım. Karşına alabilecek miyim çok merak ediyorum. Başlayalım. İlkinden gayet iyi bir karşılık aldık. İkincisine geçiyoruz. Piklerin. Harika bence. Adam iyi oynadı aldığımız lose'da, evet. Abi adam iyiydi. Son pikim. Evet, gerçekten harika. Bronz geldi. Bir de altın pik diyorlar. Şunu takasa basayım da geleyim. Şu Nico'yu da satayım da unutmayayım bunu. Fiyatı artmış. Yani Nico sekiz yüz K etmez bence ama güzel kart, kötü kart değil. Chavinga çok iyiydi ya. yirmi dokuz maç otuz yedi gol yirmi beş asist çok iyiydi abi. Vitinha muazzamdı. Perfecto perfecto. Xabi Alonso fena değildi. Zambrotta'yı da beğendik. Eşikoğlu daha çok beğendim ama Zambrotta'ya göre. Skriniar inanılmaz iyiydi. Ben valla kötü kadroyla oynayacağım ya. Gerçekten kötü kadroyla oynayınca daha iyi oluyor. Piklerime devam ediyorum. <laughs> on dokuz sıfır yapıldı, son maç salonu diye yorumlarım. Peki. Açtırmayacak ki pikler var. Evet, şimdi Ferguson, Debinha, Golovin. Öngörülerim bunlar. Açalım. Evet, Lewandowski'yi unutmuştuk. Buradan bir Ferguson diğerinden Golovin alır giderim. Bilerek mi yapıyorsunuz acaba? Çok merak ediyorum ya. Gerçekten merak ediyorum. Ferguson'umu alıp giderim. Oo, Lautaro Martinez yine geldi Chavinga. Bu kadar gelmez normalde. Peki. Büyük paketler açayım da sonra gideyim. seksen yedi üç böyle açtım. Aniden ikon görelim diye. Carvalho. Oo, satılabilir. Ricardo Carvalho on K değil mi? Ne, seviniyorum bir de. R bir R bir X Mustafa. Instagram'da Reels var. seksen üç beş Copa Amerika. Geç. Uf, bu ne abi? seksen üç beşe bak. Euro. Evet, benim de TürkNet'in de yavaşlık var. Süper Online sıkıntı yok. TürkNet'te yavaş menüler. Harika atıyor valla. Yani oyunun bu döneminde on dokuz yapıp seksen üç kart açıyorsun veledi. Kalecilerde çok belirgin bir şey yok ya. Yeni paketimiz seksen üç beş. dört tane seksen üç. seksen üç beş Copa Amerika. seksen üç beş son Euro ülkeleri. üç tane seksen üç verecek bence. Bu iyi attı. Son paketimde ya ben ödüllere bakmıyorum işte içerik olsun diye. Ultimate'ları açmayacağım bile. Ultimate Tots üç oyuncu paketi konuşamadım. Ultimate Tots üç oyuncu paketi. Ferguson. Hoş geldin canım. Biz de seni bekliyorduk. Arkana da bir Koulibaly getir ya da Lewandowski. Koulibaly, Lewandowski. Başka Golovin olur. Golovin gelsin. Bu kim? Grimaldo. Diğeri kim? Ferguson. Golovin.
Debin ya. Evet tamam. Hakkını verdi oyun. Teşekkürler. Bunları bir yere basarız artık. Evet ben gidiyorum tahmin edeceğiniz üzere. Güzel yayın oldu valla. Dediğim gibi hafta, bu hafta oynadığım en kötü takımla rank bir yaptım. Diğerleriyle yapamamıştım. Hesapta bir tanesi on sekiz, diğeri on altı bitti.